En garip alışkanlığınız nedir?
Biriyle makyaj yaparken biriyle görüntülü konuşmadan makyaj yapamıyorum.
Vallahi her oturduğum yerde çekirdek yemek.
Oyunlarda fazla küfür etmek.
Sigara içmek, her günde buraya gelmek.
Benim en garip alışkanlığım makyaj yaparken şarkı söylerim ve dinlerim. Bunun sayesinde benim yarım saat sürecek makyajım 2 saat sürüyor. Aynı zamanda dans ediyorum, bir şeyler yapıyorum. O yüzden de çok garip yani.
Vallahi kardeşim para harcamak. Para harcamak en güzel şeydir kardeşim. Başka bir şey diyemiyorum.
Vallahi çorapla uyuyorum.
Kasksız motorla gezmek.
Vallahi kendime göre en garip alışkanlığım fazla yardımseverim. İyiliğim fazla yapıyorum. O yüzden de beklemediğim darbeler görüyorum. Yani bu benim için garip bir alışkanlık.